<clears throat> Merhaba arkadaşlar, Oyun Yükseliş kanalından Ozan ben ve bugün parkur haritası çekeceğim arkadaşlar. Girip biraz inceleme yaptım haritayı. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şöyle buna da bir basayım. Şu ne veriyordum unuttum. Ha, bu da veriyor. Neyse. <clears throat> Neyse. Ya demin şurada çok takıldım ya. Burada değil tabii ki. Yok artık. Burası bir şey vermiyor zaten. Buraya gerek yok. Checkpoint. Evet. Evet. En sinir olduğum nokta. Gece gece bu oyunu oynamak sıkıyor abi. <clears throat> Arkadaşlar demin videoyu çektim. Şuradan işte gittim falan. Parkuru yapacaktım. Yani videonun sırf on beş dakikası onu yapmaya geçti. Yani şuradan zıplamaya geçti. Bu arada neden bu kadar fazla? Hı. Etkisi kalmış da o yüzden düştüm. Orası değildi aslında. Göstereceğim şimdi. Yani izlemekten sıkılırsınız. Mesela yirmi dakikalık video çekeceksem on beş dakikası sırf buradan geçmeye yani gitti. Burada da bayağı düştüm. Aha işte burası. Full takıldım bak. Burada full takıldım işte. on beş dakika sırf böyle gitti. Siz de hani sıkılmayın diye yeniden video açtım. İnşallah yine aynısı gibi fail olmam. Of. Haydi. Hadi abi. Bari şurada takılmayayım yani. Hı. Artık dikkatli geçeceğim. Of. Of geçtim mi? Şaka yapıyorsun. Hadi canım. Hello. Of. Of. Hadi. Orada başlamak istemiyorum.
Mario'nun yeri. Oldu mu? Ne oldu? İyi bakayım. Abi sabah olsun ya. Sabah olmasını istiyorum. Evet abi. Oyunda sabah diye bir şey yok. Ne oldu? Bitti mi abi? Şaka mı yapıyorsun? Bana böyle geliyor. Harbi şaka mı yapıyorsun? Bana böyle geliyor. Bir dakika lan. Ha bu demo versiyonu mu acaba? Yo, full. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, odaya ablam girdi o yüzden. Evet arkadaşlar, e, parkur haritasını beğendiyseniz ve fazlasını gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.